Evet. Çalışmadığımız zamanlarda ne yaptığımızı merak ediyorsunuz. Enerjimizi nasıl toparladığımızı merak ediyorsunuz. İşte aynen bunları yapıyoruz. Biz de kendi aramızda, kendi kendimize eğleniyoruz.
Başımdan ata bilmirem.
Hatta karaoke yapıyoruz. Şu anda evet, çok muhteşem bir karaoke sanatçısı.
Neyleyim ki sene çata bilmirem. Ne ayrılık ayrılık aman ayrılık. Her bir dertten ala yaman ayrılık.
Allah Allah!
Ayrılık ayrılık aman ayrılık. Her bir dertten ala yaman ayrılık.
Çok teşekkürler.
Beni sizler var ettiniz. Mylife ailesi olarak hepinizi çok seviyorum.
Evet, bugün normal bir pazar <laughs> günüydü. Dışarıda <clears throat> o kadar güzel kalabalık vardı. Bizler çalıştık. Böyle normal, kendi aramızda <laughs> gayet normaliz.
Gayet normaliz.
Gayet normaliz.
<laughs>
Panik yok, panik yok. Gayet normaliz.
Aynen.
Bay bay.
<laughs> Bye bye.
Hoşçakalın.